Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü harika, lezzeti şahane, Oreolu pişmeyen cheesecake yapacağız. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle cheesecake'imizin tabanını hazırlayarak başlayalım. Bunun için 32 tane bisküviye ihtiyacımız var. Bisküvileri robota alıyorum ve un haline gelene kadar robottan geçiriyorum. Ve bisküviler iyice ufalandı gördüğünüz gibi. Bu arada 2 yemek kaşığı tereyağını eriterek hazırlamıştım. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra bisküvilerin üzerine ilave ediyorum ve beraber 1-2 dakika daha robottan geçirmeye devam ediyorum. Ve 1-2 dakikanın sonunda yağ ve bisküviler güzelce karıştı gördüğünüz gibi. Kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum. Bu arada 24 santimlik kelepçeli kalıba yağlı kağıdı yerleştirdim. Fırınımı da alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken hazırlamış olduğum tabanı kalıba alıyorum ve bastırıp sıkıştırarak yaydırıyorum ve düzeltiyorum. Daha sonra hazırlamış olduğumuz tabanı önceden ısıtmış olduğumuz fırında pişireceğiz. Yalnız pişirirken çok dikkatli olalım ve gözümüzü üzerinden kesinlikle ayırmayalım. Çok çabuk yanabilir. Sadece 4-5 dakika fırında kalması yeterli. Evet, şimdi kalıbı bir fırın tepsisine alıyorum ve dikkatli bir şekilde pişirmek üzere fırına gönderiyorum. Evet, 5 dakikanın sonunda cheesecake'in tabanını fırından çıkarttım. Sadece biraz gevrek hale gelmiş olması yeterli. Az önce de söylediğim gibi çok çabuk yanabileceği için pişirirken kesinlikle gözünüzü üzerinden ayırmayın lütfen. Evet, ben şimdi cheesecake tabanını tamamen soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi cheesecake'imizin peynirli kısmı için genişçe bir karıştırma kabına 2 paket krem şantiyi alıyorum. Daha sonra üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı soğuk süt ilave ediyorum. Ve mikserin yüksek devrinde krem şanti kıvam alıp katılaşana kadar çırpmaya başlıyorum. Ve 1-2 dakikanın sonunda krem şanti kıvam aldı ve katılaştı gördüğünüz gibi. Şimdi sulu kısımlarını kullanmadan içerisine 400 gram labne peyniri ilave ediyorum. Bu arada 50 gram beyaz çikolatayı da benmari usulü eritmiştim. Biraz beklettim ve ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi ılınan çikolatayı da içerisine ilave ediyorum. Ve malzemelerin hepsi güzelce karışana kadar mikserle çırpmaya devam ediyorum.
Ve 1-2 dakikanın sonunda malzemelerin hepsi güzelce karıştı gördüğünüz gibi. Kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum. Ve şimdi daha sonra süslemesinde kullanmak üzere hazırlamış olduğum peynirli karışımdan 4 kaşık kadar ayırıyorum. Fakat 1 kaşık arttı. O yüzden sizler 3 kaşık ayırırsanız iyi olur. Ve ayırmış olduğum karışımı kapaklı bir kaba koyarak buzdolabına kaldırıyorum. Şimdi peynirli karışımın içerisine 4'e bölerek 8 tane bisküvi ilave ediyorum. Ve bisküvilerle beraber de güzelce karıştıktan sonra peynirli kısmı da hazır. Evet, şimdi hazırlamış olduğum peynirli karışımı iyice soğuyan tabanın üzerine alıyorum ve yayarak düzeltiyorum. Daha sonra ben üzerinin çikolatalı sosunu hazırlayana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi cheesecake'imizin çikolatalı sosu yani ganajı için küçük bir sos tenceresine bir paket kremayı alıyorum. Daha sonra kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıtmak üzere sos tenceresini ocağımın en küçük gözüne kısık ateşe alıyorum. Ve kremayı başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırarak kaynama noktasına gelene kadar ısıttım. Kaynamaya başladığı anda hemen altını kapattım ve şimdi içerisine sütlü ve bitter karışık olmak üzere 200 gram çikolata ilave ediyorum ve hızlıca karıştırarak çikolataları kremanın içerisinde eritiyorum. Homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Daha sonra çikolatalı sosun ilk sıcaklığı çıkana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Ve ilk sıcaklığı giden sosu cheesecake'in üzerine döküyorum. Ve bir kaşıkla sosu yayarak düzeltiyorum. Ve daha sonra cheesecake'imi bir gece bekletmek üzere buzdolabına kaldırıyorum.
Evet, cheesecake'i bir gece buzdolabında dinlendirdim. Şimdi bıçağımı arada sırada kaynar suya batırıp çıkartıyorum ve bir peçeteyle kuruladıktan sonra aynen videoda gördüğünüz gibi kenarlarından geçerek kalıptan ayırıyorum. Daha sonra kalıbını açarak çıkartıyorum ve cheesecake'i bir servis tabağına alıyorum. Ve şimdi yavaş ve dikkatli bir şekilde altındaki yağlı kağıdı çıkartıyorum. Ve daha sonra bıçağımı her defasında kaynar suya batırıp çıkartarak bir peçeteyle kuruladıktan sonra dilimliyorum. Bu arada ayırmış olduğum peynirli kremayı bir sıkma torbasına koydum ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi dilimlerin üzerine sıkıyorum. Ve her bir dilimin üzerine yarım bisküvi koyduktan sonra cheesecake'imiz servise hazır. Evet, bugün de sizlerle pişirmeden hazırlanan, yapımı son derece kolay olan, çok pratik ve çok lezzetli harika bir cheesecake yaptık ve cheesecake'imiz artık servise hazır. Şimdi hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika, lezzeti ise bütün samimiyetimle söylüyorum ki şahane oluyor gerçekten. Eğer daha önce denemediyseniz hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve ben eminim ki denediğinizde sizler de bana hak vereceksiniz ve çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince mutlaka okuyarak geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.